Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bomba gibi geldim arkadaşlar. Neden derseniz çünkü yeni bir seri başlatıyoruz. yüz soruda çarpanlar katlara başlayacağız arkadaşlar. L G S bitene kadar yüz soruda her konuyu inceleyeceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. Bugün yapacağımız şey çarpanlar katlarda yüz sorunun ilk videosuyla başlamak. L G S serüveninde sizlerin yanınızda olacağım. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Hadi sorulara başlayalım arkadaşım. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemeler verilmiş. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutarlar eşitmiş. Bak şu taraflar, yani şu sağ tarafımız eşitmiş. Ben buradan ne anlıyorum? Ahmet'e geliyorum, tamam mı? Ahmet yazdım. Ahmet x tane taksit ödesin diyorum, tamam mı? dört yüz çarpı x Ahmet'in ödediği toplam taksit miktarı hocam. Beyza'ya geldim. Beyza için de hocam Beyza dokuz yüz, buna da çarpı y diyorum. dokuz yüz çarpı y kadar toplam taksit ödemiş. Bana ne diyordu? Bunlar birbirine eşit diyordu hocam. O zaman eşitleyeyim. Ne duruyorum? dört yüz çarpı x dokuz yüz çarpı y'ye eşit. Bunlar en düşük nerede eşitlenir hocam? üç bin altı yüz K'da, yani bir tane kişi üç bin altı yüz K ne ödemiş? Taksit ödemiş hocam. Peki bize burada verilen bilgi, önemli bilgi ne hocam? Sen söyle. Peşinat yüzdesi, peşinat. Bak buralar çok önemli. Çünkü bak bu üç bin altı yüz K'yı bulduk. Ne diyor bize? Her bir bilgisayarın fiyatı beş bin T L'den az. O zaman K'nın bir olduğunu ben buradan kestiriyorum değil mi? K iki olursa zaten yedi bin iki yüz olur. Geç. Yani ben burada üç bin altı yüz T L ödemişim taksite. Burada da üç bin altı yüz T L ödemişim taksite. Şimdi peşinat yüzdesi ne demek? Bak yüzde yirmi. yüzde yirmisini peşin ödediyse taksitli bir şekilde yüzde seksenini ödemiştir değil mi? O zaman Ahmet için yazayım. Biraz kaydırayım aşağı. Ahmet yüzde seksenini ne yapmış? Taksitle ödemiş. Taksitle ödediği miktar üç bin altı yüz değil mi hocam? Evet. O zaman yüzde yüzü nedir diye soruyorum. Bak burada x dedim. Siz hemen yapın işlemleri çapraz çarpımdan böyle dört bin beş yüz T L olarak bulacaksınız. Beyza'ya geliyorum hocam. Beyza için yaptığımda ise Beyza taksitle birlikte yüzde doksanlık kısmını ödemiş. Yani yüzde doksanı üç bin altı yüz ise yüzde yüzü nedir diye soruyorum hocam. Bunu da dört bin T L olarak bulacaksınız. Zaten buradan sadeleştirdiği zaman dört gelir, şey kırk gelir. kırk ile bunu çarptığınız zaman dört bin T L olarak bulursunuz. Bana neyi soruyordu hocam? Ahmet ile Beyza'nın bilgisayarların toplamını soruyordu. Zaten buldum. Bundan sonrası kek, yapıştır geç diyorum. İşaretledin ve bitti. Diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Ne diyor? İki tane bisiklet verilmiş değil mi? Bak böyle sorularda çok klasiktir. Bir iki tane çözdüğünüz zaman böyle sorulardan hiçbir sorun kalmayacak. Patır kütür çözeceksiniz. Diyor ki Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve Tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santim ve kırk santim olan iki tane bisiklet beğeniyormuş. Bu bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her ikisi bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Bak birisi otuz santim, birisi kırk santim. Çemberin çevresinin formülünü zaten vermiş, sen uğraşma diye. iki pi r'den hemen bulalım. Mavi bisiklet için yapıyorum. iki pi r. Ne olur bu? iki çarpı üç çarpı kırk çarptığımız zaman yüz yirmi, iki yüz kırk santim olarak buldum mavi bisiklet için. Sonrasında geliyorum yeşil bisiklete. Yeşil bisiklet iki pi r yaptım hocam. iki çarpı üç çarpı r'miz otuz. doksandan yüz seksen santim olarak buldum. Eşit mesafede deneyecekti. Eşit mesafe olabilmesi için bak parçadan bütüne gidiyorum. Parçadan bütüne. Çevreyi ne yapacağım? Çevrelerin ekoklarını alacağım ki en az mesafeyi bulayım değil mi? Elimde parça var, bütüne gidiyorum. Dikkat edin. iki yüz kırk ile yüz seksenin ortak buluştuğu yer neresi hocam? Tabii ki de yedi yüz yirmi olarak işaretledim. Cevabımı D olarak buldum. Nasıldı? Bence on numara beş yıldız soruydu hocam. Hadi devam edelim. Bak yine yine benzer bir soru değil mi? Yani bunu da ilk soruda, ilk soruda buna çok benzer bir soru çözdüğümüzü hatırlıyorum. Ne diyor? Nazlı Hanım'ın aldığı buzdolabı ve çamaşır makinesi için ödediği ücret bilgileri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir hocam. Bize ne soruyor peki? Nazlı Hanım'ın buzdolabı ve çamaşır makinesine yaptığı peşin ödemelerden sonra aylık ödeyeceği toplam tutarlar eşittir. Bak yine aynı şeyi yapıyorum. Buraya x tane taksit ödesin diyorum. Buraya da y tane taksit ödesin diyorum. dört yüz x ile dört yüz x ile üç yüz y eşit diyorum. Yine aynı mantık, çok basit. Bunlar nerede eşitlenir hocam? bin iki yüze değil mi? Bak burası bin iki yüz diyelim. Hani buraya dört K dedik. Buraya da üç K demişiz gibi. Pardon, tam tersi dört K'ya üç K demişiz gibi düşünün. bin iki yüz K benim toplam ödediğim taksit tutarı değil mi hocam? Şimdi ne diyor? Buna göre Nazlı Hanım'ın iki ürünün toplamı en az kaç T L? K'ya bir vereyim. Diyorum ki K'ya bir verdiğim zaman basit, mantık çok basit. bin iki yüz T L burası oluyor. bin iki yüz T L burası oluyor. Şimdi bir bölü üçünü peşin ödemiş. E taksitle ödeyeceği miktar burada nedir? iki bölü üçüdür değil mi? Peki ben iki bölü üçüne bin iki yüz T L mi dedim o zaman? Değil mi? iki bölü üçüne bin iki yüz T L dedim. O zaman tamamı yani biri kaçtır diye soruyorum. Çapraz çarpımı yaptığımda neyi bulacağım şu şekilde? iki x bölü üç eşittir bin iki yüz T L'den iki ile bin iki yüzü sadeleştirdim. altı yüz x eşittir bin sekiz yüz T L geldi hocam. Yani çamaşır makinesi bin sekiz yüz T L olarak bulurum. Şimdi buzdolabının peşin ödenen miktarı ne? yedi bölü dokuz. O zaman aylık olarak ödenen miktarı ne olur? iki bölü dokuz. Hemen ne yapıyorum? Bak iki bölü dokuz neye denk geliyormuş hocam? bin iki yüz T L'ye. O zaman biri ne kadara gelir diye bakıyorum. Çapraz çarpım yaptığımda onu da sağda yapacağım. iki x bölü dokuz eşittir bin iki yüz diyorum hocam. iki ile bin iki yüz sadeleştirdim. altı yüz. X de buradan dokuz çarpı altı yüzden beş bin dört yüz geldi hocam. beş bin dört yüz buradan, bin sekiz yüz buradan topladığımda yedi bin iki yüz T L olarak sonucumu buluyorum. Nasıl soruydu? Kaliteli bir soruydu bence hocam. L G S ayarı Diyebileceğimiz bir soruydu. Hatta baktığımız zaman L G S'de bile bu kadar zor soru gelmedi bu sene hocam deyip diğer soruma geçiyorum. Diğer sorumuza geldik hocam. Bakalım hemen soruya şamarlayıp geçelim. Aşağıda eş basamaklardan oluşan ve basamak yüksekliği yirmi santimden fazla olan bir merdiven modellenmiştir. Bak, basamak yüksekliği yirmi santimden yüksek olan diyor. Yani bir basamağın varsa şu uzunluğum hocam yirmi santimden fazlaymış. Sana bunu söylüyor. Dolandırmış yani anlayacağınız. Şimdi modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır diye bize sormuş. Bak geldim. Şimdi neye bakacağım hocam ben? Merdivende basamak olarak modellenen yer neresi hocam? Bak şurası değil mi? Buraya x diyorum. Yani iki yüz elli iki. iki yüz elli iki santimle benim burası merdivenimin yükseklikleri değil mi? Hemen bulayım üsttekini. beş yüz kırktan beş yüz kırk eksi iki yüz elli iki yapıyorum. Buradan sekiz, e, üç, e, sekiz geldi. dört, iki yüz seksen sekiz olarak buldum. iki yüz seksen sekiz ile ben neyi bulacağım? iki yüz elli ikinin, e, neyini bulacağım hocam? yirmi santimden fazla olacak şekilde E B O B'unu bulacağım. Hemen bakıyorum. iki yüz elli iki ile iki yüz seksen sekizi ortak olarak bölen neler var diye biraz aşağı indirdim. iki yüz elli iki, iki yüz seksen sekiz yazdım. ikiye bunlar ortak olarak bölünüyor. Bu arada ben de sizle birlikte yapıyorum. Yani benim bakış açım ilk başta soruya nasıl baktım, siz de onu görün istiyorum çünkü. Burada yüz kırk dört yazdım. Ortak olarak bölen iki daha var. Hemen yazıyorum. altmış üç geldi buradan. ikiye böldüm yetmiş iki geldi. Bakıyorum ikisi de üçe bölünüyor. O zaman üçe böldüm hocam. Buradan ne geldi? Ee, yirmi bir geldi. üçe böldüğüm zaman buradan ne geldi? yirmi, yirmi dört geldi galiba. Bakıyorum yirmi dört çarpı üç. Evet üç. yirmi bir ile yirmi dört bir daha üçe bölünüyor hocam. Böldüğüm zaman ne geldi? Buradan yedi geldi. Buradan da sekiz geldi. Ortak olarak daha bölemiyorsam ve şu en son gelen sayılar aralarında asalsa bırakıyorum. E B O B için. Ekok için devam etmeniz lazım. E B O B mantığında bu şekilde. Ne oldu? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç yaptım. Çarptığımda bak neyi göreceğim? dokuz çarpı iki on sekiz. on sekize ikiyi çarptım. otuz altı geldi değil mi? Yani benim E B O B'um neymiş? otuz altıymış. yirmi santimden yüksek olacak şekilde ama en azını soruyordu. Şimdi ben düşünüyorum ki E B O B bu elimde ya. Şimdi otuz altı diyebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Ama otuz altıdan e, daha büyük bir şey olabilir mi diye bakıyorum. Bu da yok. Yani en, en fazlayı sorsaydı belki hani küçültmeye çalışırdık. Ama bu soru için cevabımız otuz altı olarak bulunuyor. Bundan sonra yapmamız gereken şey ne? iki yüz elli iki ile iki yüz seksen sekizin yani beş yüz kırk toplamı zaten. beş yüz kırkın direkt otuz altıya bölerek toplam basamak sayısını bulacağız hocam. Onu da on beş olarak bulursunuz diyorum ve diğer soruma geçiyorum. Bak şu az önceki anlattığım mantığı anlamanız çok önemli. Mesela şu an biz burada otuz altı bulduk ya. Burada en az yerine en fazla deseydi mesela Düşürmeye çalışacaktık. Sallıyorum. Burada bir tane daha ne olsun? iki çarpan olsun diyelim. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. sekiz çarpı üçten bak yirmi dört bulduk. yirmiden e, bir, biraz daha büyük. yirmi dördü bulduğumuz için basamak sayısını şey yüksekliğini yirmi dört olarak alabilirdik. Böyle sorular karşınıza çıkacak. Dikkat edin. Anlaşıldı mı? Ben diğer soruma geçiyorum hocam. Klasik saat soruları, metro soruları, işte bir dakika var. Her dakikanın sonunda bir şeyler oluyor falan. Yani bu sorulara çok karşılaşacaksınız. EBOB, EKOK deyince bunlar aklınıza gelecek. Bir sürü böyle soru çözeceksiniz. Sonra L G S'ye gireceksiniz. Tak basit bir soru yapıp geçeceksiniz. Yani kafanızı o kadar yormayın. Daha çok yolun başındayız. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerleyeceğiz. En azından denemede bir kere EBOB, EKOK'tan yüz tane soru çözeceksin belki de, anladın mı? Gireceğin tüm denemelerde. Yukarıdaki saatlerden birincisi her dört dakikanın sonunda otuz saniye, ikincisi her üç dakikanın sonunda otuz saniye çalmaktadır. Bak sana öneri. Okudum ya. Benim yaptığım şey hocam bak birincisi diyorum. Okumu çektim. Hatta diğer kalemime geçeyim. dört dakika otuz saniye. dört dakika otuz saniye. Bu şekilde devam ettiğini benim gözümün önünde bulundurmam lazım. Bak siz de böyle yapın. İkincisi diyorum. Hemen yazıyorum. Bak ben şekil olsun diye diğer kalemle yapıyorum. Siz tabii ki tek kalemle devam edeceksiniz yani. üç dakikanın sonunda neymiş hocam? otuz saniyeymiş. Aynı şekilde üç dakika otuz saniye olarak yazdım. Saatlerin zil çalma işlemleri bittikten sonra bir sonraki zil için süre başlamış oluyor diyor. Saatler aynı anda ilk defa zil çaldıktan sonra ikinci defa aynı anda zil çalana kadar birinci saat kaç defa zil çalmıştır diyor. Bak çok önemli. Şimdi kaç defa otuz saniyelik zaman geçmiştir diyor. Şimdi ben neye bakıyorum hocam? Eko'yu nereden almam lazım? Çünkü bu ekok sorusu değil mi? Parçadan bütüne gidiyorum. Yani bir sonraki aynı çalmaya kadar ne kadarlık bir süre geçmiş onu bulmak istiyorum. Şimdi ben direkt dört ile üç dakika üzerinden ekok alamam. Neden hocam? Çünkü bak sen buradaki otuz saniyeyi ihmal etmiş olursun. İkisini birlikte düşünüp senin ekok alman lazım. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. dört dakika dediğim benim altmış çarpı dörtten iki yüz kırk. otuz da buradan var hocam. iki yüz yetmiş olarak buldum. üç dakikaya baktım yüz seksen. otuz da burada var hocam. iki yüz on olarak e, totale buldum değil mi? iki yüz on ile iki yüz yetmişin ben neyini bulmam lazım? Ekokunu bulmam lazım hocam. Ekokunu bulmak için de hemen şuradan bakalım ekokuna. bin sekiz yüz doksan olarak hocam bulacaksınız diyorum. Şimdi bin sekiz yüz doksan dediğim iki yüz yetmişin kaç katı hocam? Kaç katı? Hemen söyleyin. beş katı olsa olur mu? Olmaz. yedi katını düşündüğüm zaman evet hocam yedi katı diye düşünüyorum. Bak iki yüz yetmişin yedi katı hocam. yedi. Şimdi iki yüz yetmişten yedi defa devam etmiş değil mi? yedi defa iki yüz yetmiş olmuş. Bak birincisi bu. İkincisi bu. Bu şekilde yedi defa gitmiş. O zaman otuz saniyeden kaç tane vardır diye düşünüyorum. Tabii ki o da yedi tane diye düşündüğüm için cevabımı yedi işaretleyip geçiyorum. Mantığı anladınız mı? O aradaki saniyeyi de üzerine ekleyip ekok aldık. Sonrasında sonucumuza gittik. Ekokumuzu bulduk. O ekokun içinde kaç tane otuz saniye olduğunu bulduk ve cevabını işaretleyip geçtik. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum.
Bir spor salonundaki koşu bandı ve bisiklet kullanımına harcanan enerji miktarları ve süreleri aşağıdaki gibi verilmiştir hocam. Bu spor salonunda birlikte giden Öykü ve Sevgi'nin biri koşu bandında, diğeri ise bisiklet spor yapmıştır. Tamam, bisiklet sporu yapmıştır. İkisi de eşit sürede ve en az kırk beş dakika spor yaptıklarına göre toplam kaç kalori yapmış olabilirler diyor. Şimdi bak bu on dakikada e, ne yapmış hocam? üç yüz kalori harcamış. Bu da her sekiz dakikada üç yüz elli kalori harcamış. Bunlar şimdi kırk beş dakikadan fazla spor mu yapacaklar? Doğru mu? kırk beşten fazla olacağı için ben ne yapmam lazım? Bir kere sekizde onun, sekizde onun ekokunu alayım. Hadi algoritmadan yapalım. iki diyorum. Buraya ne dedim hocam? dörde beş. dört diyorum bire beş. beş diyorum bir. Yani cevabımız kırk oluyor değil mi hocam? Yani kırkın katları. Peki kırk olarak alabilir miyim? Alamazsın. Neden? En az kırk beş dakika spor yapıyor diyor hocam. O zaman kırkın iki katı olan sekseni alman lazım. sekseni de aldın hocam. Şimdi sekseni aldım hocam, ben bundan sonra tıkanıyorum, yapamıyorum. E tabi düşünmen lazım yani. Şimdi seksen dakika yapıyorsa, şimdi şuna bakın, on dakikada ne yapmış hocam? üç yüz kalori yakmış. O zaman diyorum ki seksen dakikada ne kadar yakar? O zaman hocam iki bin dört yüzü bulup yapıştırdım. Anlaşıldı mı? Şimdi geldim. Bu da ne diyor hocam? Her sekiz dakikada üç yüz elli kalori yakıyor. Onu da şuraya yazayım. sekiz dakikada üç yüz elli kalori yakıyor. O zaman diyorum ki seksen dakikada ne kadar yapar? on katı, on katı. Bu da üç bin beş yüzü buldum mu hocam? Evet buldum. E, o zaman birbirini topla. beş bin dokuz yüzü bul. Yapıştır geç. Anlaşıldı mı? Soru gayet açık ve net. Yapacağız. Olacak yani. Devam ediyorum. Evet, yine güzel bir sorumuz var. Hemen okuyalım. Yine tablolar falan istemediğimiz şeyler bunlar. Ama bakalım yani yapacak bir şey yok. Biz de bunu çözmemiz lazım yani. Birlikte alışverişe çıkan iki kişinin aldıkları ürünler ve ödedikleri ücretlere ait tablolar aşağıdaki gibiymiş hocam. Yukarıdaki tabloda verilen X, Y, Z ve T değerleri doğal sayıymış. Bak doğal sayı demesi önemli. Doğal sayıyı hangi işaretle gösteriyorduk? N artı diye değil mi? Ya da N diye de gösterebilirsiniz. Aynı marketten alışveriş yapan iki kişinin aldıkları çikolata ve bisküviler aynıdır diyor. Yani çikolata ve bisküviler ikisi için de aynı e, ürünler diye bahsediyor. Hani adetleri değişiyor yani, sadece ondan bahsediyor. Bu marketten alışveriş yapan üçüncü bir kişi aynı çikolatalardan üç tane ve aynı bisküvilerden altı tane aldığında ödeyeceği ücret en fazla ne kadar olur diye bakıyorum. Şimdi bak çikolata burada x tane almış değil mi? Çok yani göz ucuyla bile yapabiliriz aslında bu soruyu ya. Burada x tane almış, burada z tane. Çikolatanın fiyatı değişmiyor bakın. Sadece adetleri değişiyor. Yani yetmiş beş ve altmış beş iki tane fiyatım var ve adetlerim farklı. E ne olabilir hocam? yetmiş beş ile altmış beşin E B O B'u olabilir. Doğru muyum? Şimdi bak sen buna bir de diyebilirsin ama bir olursa yani hepsi için bu bir, biri dahil etmemiş olması lazım. Neyse geçiyorum. Yani buraya en mantıklı gelen benim gözüme nedir hocam? Çikolatanın beş T L olması değil mi? beş T L olursa altmış beş ve yetmiş beş gibi değerler Gelebilir. on beş olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü on beş olursa altmış beş, on beşin bir katı değil. Anlaşıldı mı? Şimdi bakıyorum Y ve T tane bisküvi alınmış. Birisinde otuz altı T L, diğerinde kırk T L. Arasındaki fark ne? dört T L hocam. Yani birisinden dokuz tane almış, birisinden on tane gibi. O yüzden bisküvinin fiyatına da dört T L olarak söylüyorum. Anlaşıldı mı? Yani mantık çok basit. Böyle sorularda direkt göz ucundan hani işlem yok, EBOB muydu, EKOK muydu? Gerek yok. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Diyor ki üçüncü bir kişi gitmiş bu markete. Çikolatalardan üç tane almış. E çikolata beş liraydı. beş çarpı üçten on beş T L'yi buldum hocam. Tamam, sıkıntı yok. Diyor ki bisküvilerden de altı tane. E, bisküvim dört liraydı. dört çarpı altıdan da yirmi dört buradan geldi hocam. on beş ile yirmi dördü topladın. otuz dokuzu buldun ve yapıştırdın hocam deyip bu videolu son sorumu da bitirdim hocam. Şimdi şöyle size bakayım. Yeni bir serüvene başladık. yüz soruda her konu için sorular çözeceğiz hocam. İnşallah size de çok faydası dokunur diye düşünüyorum. Çünkü soru çözümü önemli hocam. Konu anlatım yapmak ben de istiyorum tabii. Konu anlatım da güzel olur. Ama her yerde dinliyorsunuz. Sizin ihtiyacınız olan nedir hocam? Sizin ihtiyacınız olan soru görmek. Soruları gördükten sonra zaten belli bir şeyler kafanızda şekilleniyor. Sen şimdi her konudan yüz tane soru görsen L G S'nin içinden geçersin. Sıkıntı olmaz yani. Anlaşıldı mı? O yüzden kanala abone olup beğenelim. Sonrasında da sorularımızı çözelim. L G S'ye kadar güzelce sizle birlikte sorular çözeceğiz hocam. Her zaman birlikte olalım. Canlı yayınları da her akşam saat sekiz buçukta açmayı düşünüyorum. Canlı yayınlara da katılırsanız çok sevinirim. Herkese öptüm. Görüşürüz.